Ses deneme tamamdır geliyor. Hepinize merhabalar. Ben Kaan. Nasılsınız? İyi misiniz efendim? Bugün Resident Evil dört'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. İstediğim zaman video çekmek ne kadar keyifliymiş ya. <laughs> Böyle ayda yılda bir falan atıyorum değil mi? <laughs>
Got some business to take care of.
Birazcık işim var ya bitirmem gereken.
See you later.
Seni tekrar görmek üzere.
Women.
Orada woman mı diyor onu bilmiyorum ama <laughs> orayı her zaman sevmişimdir.
I hate to break it out to you, but Salazar's dead.
Ya şey yapmak istemem ama Salazar öldü.
Yes, it seems that way.
E, öyle görünüyor.
Saddler, why don't you give up and let Ashley go home?
Ashley'i neden eve bırakmıyorsun ki?
Perhaps you are disillusioned with overconfidence, just because you killed my small-time subordinate.
Ya neden bırakmıyorsun Ashley'i?
Saddler, you're small time.
Sadece yan taraftaki adamı
No.
yan taraftaki adamı öldürdüğün için sadece bırakacağımı mı düşündün?
Writhe in my cage of torment, my friend.
Saddler, zamanın geliyor. Aa, onu göreceğiz arkadaşım. Tabii ki de göreceğiz. Kafanın ortasında roket yiyeceksin. Salazar'daki olduğu gibi. Babadan o şey oğuldan babaya böyle. Gerçi o onun babası mıydı onu da hatırlamıyorum ama. Hemen. Kendi hikayemi kendim yazıyorum ben. Boş verin beni. <laughs> Buranın müziğini çok severim bu arada. Ee, Resident Evil... Evet, Resident Evil dörtte en sevdiğim şey e, müzik burası. Help! Help me Leon! Help! Help me Leon! Gerizekalılar çok da uzağa götürememiş ya. Ee, lazeri görmüyorum. Dikkati tamamen üstünüze çekmemek için. Suplex City! Bu hiçbir zaman bitmeyecek bu arada. <laughs> Ee, bir dakika. Şuna hemen şöyle bir şey alayım. Size de saçma sapan Discord sesleri gelmesin. Ee, arkadaşlarım Discord'dan yazıyor da bazen.
Yes! <laughs> Oh you bitch. Ağlamaya devam et. Aa sen böyle miymişsin? Ben senin arkanda bir tane daha balta var sandım. Nerede lan o? Aa senin orada ne işin var? Oo, şans sıkışmamak için. Suplex. Hello. Fuck you. Ha bu arada sana da bir sözüm var. Fuck you. Hiç uğraşamam sizle. Kalkanlıymış falanmış. Ee. Tamam. Bu kadar yeterli. Üstüne tekme. Oh. Okay. Ih. Woo! Ben buradaki okçuyu unuttum ki. Ihıhı. Hmm. Daha iyi oynayabilirim burayı. Hiçbir mermi falan da düşmedi mi senden şimdi? Şaka mısın sen ya?
Aa. Yok. Ya işim bitmedi. Fuck you. Fuck you. Of. Gerçi vurabilirim lan. Hihi. Mermi save'lemeye çalışıyorum bir yandan. O yüzden burası bu kadar uzun sürdü. Okey. Ona da vuramamam da ilginç. Ee, bir yerde bir şey gördüm. Allah Allah. Niye bu kadar şey yaptıysam şu an. Ben Leon'um lan. Fuck you. Shut your bitches. Si. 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 Suplex City. Hı. Ah! <laughs> Eee, McDump yapmam gerekiyordu oraya. Kaçmam için. Um. Hey bitches. Oğlum bacağına vurdum la. Ya yeter. Yeter, sıçarım ağzınıza.
Ha! Aşağı uçmadı. Mermilerimin yarısının da yani denize gitmesi de bana acayip koydu şu an ha. Ya yarısı adamın kafasına gidiyor, bedenine gidiyor, yarısı da suya falan gitti orada. Şimdi şuradan şunu check etmemiz gerekiyordu. Buradan lazerleri oynatacağız. Hadi bakalım. Aman yarabbi ne kadar zor bir bulmaca. Evet, ağzımı E yaptım, ne oldu? <laughs> Niye böyle bir şaka yaptım ben de bilmiyorum. Şey değil mi? Ha bu şaka mıymış? İ, i. Tamam. O kadar. Çek artık. Teşekkür ederim. Ee, bir dakika, burada bir şey var mı? Burada bir şey yoktu. Hadi gidelim. Ee, şimdi oradakini de diğer tarafa, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Hı hı, anladınız değil mi şu an? <laughs> Anlamışsınızdır bence. Yani. Oradan oraya, oradan oraya. Mesela. Hemen gösteriyorum. Mesela oradan oraya dedim ya. Burada en sağ böyle oh diye böyle döndürecek. Oh diye böyle. Bak mesela oldu şu an. Cici. Kapı da açıldı. Artık Ashley'i kurtarabiliriz diye düşünüyorum ha. <laughs> Tabii ki de hayır, bu Resident Evil. O Ashley birazcık daha o kötülerin elinde kalacak. Bunun arkasında bir şey var mıydı? Yok. Aa bakın yukarıda taş var. E, zombiler ise ne kadar komik olur değil mi? Bak. <laughs> Oyunu bilmek ne kadar komik ya. Aa bakın orada taş var. Üstüme düşse ne kadar komik olur falan diye tak diye düşüyormuş şimdi. <laughs> Ben sizin varlığınızı unutmuşum lan. Mesela. Tekmem, ya tekme attığım zaman kafaları patlıyor ya. Çok hoşuma gidiyor ya. Kritik tekme atıyor falan böyle. <laughs> Kritik tekme. Wow man. Ay. Daha başka bir şey kalmadı. Direkt yukarı çıkalım. Çok boş yani. Yani şu kadar kovalamacının olması ve bu kadar boyunun uzun sürmesi. Ama eğlenceli bir oyun. En azından oynanıştan kapıyor. Ne haber? O vuruşum niye kaçtı lan? Ha pardon, kötü eğim tutuyorum. <laughs> Ananı avradını. Korktum. Ee, ben seni görmedim. Ben seni, ben seni hayatım boyunca hiçbir zaman görmedim ve görmek istemiyorum bir daha. Ee, çünkü biraz sonra amına koduklarım. Ne oldu? Ne oldu lan? Amına kodum. Aa. Ya illa götünden başından bir şey uyduracaksın değil mi? Tam böyle şey diyecektim. Hasta la vista baby falan yapacaktım böyle. O sırada yine oyunun şerefsizliği tuttu ve şey dedi böyle. Haha. Şakası senin üzerine, bak burada ne var diye. <laughs> Ha bakın kedi. Golden Lynx kedisi. Altın kedi. <laughs> Severiz altın kedileri. Başka da bir şey yoktu galiba. Yani yoktur diye tahmin ediyorum. O roket atar mı? Woo! Ee, ben sizi en azından safe bir şekilde halledeyim. Onu ben sıkmadım bu arada. Ha. Hadi. Tamam, iyiyiz. Roket atarlı arkadaş gittiğine göre. Senin de bir icabına bakalım. Siz çok şerefsiz insanlarsınız. Ananı avradını. Senin burada ne işin var? Ah! Orospu. Seni var ya. Haha. <laughs> Oo, burası çok güzel şeylik. Ha bu arada o arkadakinin ne oldu dersiniz, arkadaki de aşağı düştü. Galiba. Bakın geliyor.
Haha. Oldu pezevenk. Saçma sapan yerlerden çıkamıyor mu arkadaşlarınla? He? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> İbne seni. Ben sizin oyunlarınızı bilirim miyim? Allah'ım ya Rabbim ya. Üst tarafta para loot'u var. <laughs> Dedim ki ona vururum. Komiklik yaparım. Sağa kaçarım, ona da ha ha diye gülerim. <laughs> Komik oldu, komik oldu. Yine bir zombi sesi mi geldi bir yerden? Ha sen ne yapıyorsun lan burada? Oğlum bütün arkadaşların öldü lan. Gel lan boss fight. <laughs> Şunu da alayım da. <laughs> Salak ya. Bütün arkadaşların öldü, sen yeni mi geliyorsun? Aa bu arada mermim bitmiş, onu fark ettim. Tabanca mermim, tabancık mermim yok, tabancık. Uy, uy. Komikti ya, bayağı komikti.
Welcome.
<laughs>
Got some rare things. What are you selling?
Got some rare things for you, stranger.
Huh? <laughs> Is that <laughs> is that all, stranger?
Bak burada ne var senin için. Oo, hayır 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 hayır.
What are you buying? <laughs> Thank you.
Punisher hala satılıyor. Killer yedi mi ne? Hayır, kesinlikle almayacağım bu arada. Ee, Killer yedi Wesker'ın tabancası ama şöyle bir şey var. Broken Butterfly'ın e, firepower'ı, yani sıkma gücü eğer geliştirirseniz Killer yediden daha üstün. O yüzden ben de hem revolver'ları seven bir insan olduğum için o yüzden fuck you deyip devam ediyorum.
What are you buying?
Um, mesela hani eğer Broken Butterfly'ın e, şeyini alabilirsem, kapasitesini, reload'unu ve firepower'ını tam boyutuna taşıyabilirsem exclusive'ini açacağım ve firepower'ı yüksek derecede olacak. Tahminimce. Tahminimce. Tekrardan.
Is that all? <laughs> Is <laughs> Thank you.
Firepower'a, Striker'da o kadar ihtiyacım yok.
What are you selling?
Hayır, kesinlikle param kalmadığı için demiyorum bunu.
Come back anytime.
<clears throat> Abi siz bitmiyor musunuz? Allah aşkına. Mesela geliştirdiğimiz firepower'ımızı bir deneyelim. Amına koduklarım.
Mesela güçlü değil mi? Bence güçlü. Ne dersiniz? Ben, sizce güçlü müdür? Yani siz ölüler için güçlü mü? Bence güçlüdür ha. Küçük herifler ya. Ha pardon. Burası değil. <laughs> What the fuck? Wow, korkunçlu müzik. Merhaba. Ya mermimi harcattırdın. Gıcık. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Hayır şaka değilsin çünkü artık yoksun. Gıcık. Handgun. Yehey. Tamam artık tam otuz beş mermi var. Yehey. otuz beş mermi olduğunu görmek Blacktail'e çok hoşuma gidiyor. <laughs> Aa acaba o ne? Aha. Tamam öyle artık. <laughs> Gıcık. Sence ne yapıyor olabilir Leon? Acaba orada ne yapıyor olabilir falan diyordu. Aa, en nefret ettiğim ses. Leon! Leon help! Leon! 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 Sana yardım etmeyeceğim. Hayır, shut the fuck up. Çok güzel ya. Böyle ağzının ortasına shotgun mermisiyle vuruyorsunuz ya. Arkamdan biri geliyor. Holy shit. Um. Ah! Ya ananı avradını oha artık. Ya siktir git sen de başımdan. Ow. Canım acıdı. İbne. Ya ben sizle hiç uğraşmayacağım ya. Flash'ım varmış zaten. Fuck you lan.
Allah Allah. Bağırma lan yukarıdan. Geleceğim. Gıcık. Bu müzik ne abi? Bu, bu müzik ne ya? <laughs> Iıı, değişik şeyler olacak galiba. Iıı, falan diye böyle. Help me Leon. Leon help. Help. Help me Leon. Shut the fuck. <laughs> Bağıracağım bak şimdi, küfür edeceğim İngilizce. Ashley.
Ashley.
Bence hadi dedi orada. <laughs> Falan diyor. Evet, kameralar da orada anasını satayım şartelleri.
Amateurs. Just hang in there, Ashley.
Amatörler.
I'm coming for you.
Sadece dur Ashley. Senin için geliyorum. Sadece dur Ashley, senin için geliyorum. I'm coming for you. Aa, bu bölümden nefret ediyorum. Sen niye buradasın lan? Ben senin burada olduğunu hatırlamıyorum Merchant. Sen bir şey satıyor musun ki burada?
Got some rare. What are you buying?
Evet, satıyorsun. Oh. Hmm. Aa, çıktıysa artık demek ki oyunun bir bildiği vardır.
What are you buying?
<laughs> Striker'a gene buff gelmiş ya lan.
What are you selling?
Silahlardan bir şey satabilir miyim acaba? Abi Handgun'un verdiği şeye bak yalnız, paraya bak. <laughs> Broken Tail'ı satabilirim ya bence. Tactical Vest için. Ama her şeyi tek atıyor yani. yirmi k hasarı var. Ya T M P'yi satardım da şu an. Neyse, bir şey satmayacağım. Oyun birazcık daha ilerlesin. Tactical Vest'i belki sonra al- alırım. Bro. Şaka mısınız oğlum? Aa, bir dakika. Tamam. Ee, şey elim aşağı şey yapıyordu. Oğlum. Elim aşağıda kalıyor ya. Ee, o yüzden takılı kaldı orada. Güzel mantık bu arada ha. Duvar içi sıkma lan falan diye böyle oyuncuya direkt söylemiş.
Kapı niye kapandı? Ha. Aha. <laughs> Bir fikrim var. Yakalayın. <laughs> Bunu hiç yapmamıştım, o güzel oldu. Yine mi ya? Amına orospu çocuğu. Ben senin burada olduğunu full unuttum. Gıcık herif ya. Yalnız oç dedikten hemen sonrasında e, gıcık ya demem. Böyle bir anda şeyi toplayayım. <laughs> Burası nereye gidiyordu? Ha, buraya gidiyordu. Okey. Hiçbir alakam yok orayla. Kesinlikle oraya gitmeyeceğim. Orada çünkü hiçbir şey yok. Um, benim kaç dakika oldu? yirmi altı dakika. Bence burada sonlandırabiliriz. yirmi altı dakika bence yeter ya. Ha. <laughs> Ben de gideyim dinleneyim artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Evet, o ses şeyi neydi onu da bilmiyorum da. Ses kayması neydi bilmiyorum. Abone olmayı unutmayın efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Revanchist out.